Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şey yapacağım. Bu videoyu çekmeden önce Red Ball 4'ü bitirdim. Red Ball 4'ü bitirdim. Arkadaşlar, Red Ball 4'ü bitirdim ve size göstermek istediğim şeyler var. Şimdi size gördüğünüz gibi bütün her yeri bitirdim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili hem size şuradaki domates karakteri nasıl alınır onu göstereceğim. Fosfosçu. Evet. Hem de size şey göstereceğim. Bütün bossları öldüreceğiz bugün arkadaşlar. Bu video sonuncu boss'tan ilk boss'a kadar öldüreceğiz. Arkadaşlar, bunu ben telefondan oynuyorum diyemem. Bilgisayardan oynuyorum. Bilgisayardan oynadığım için çok zor oynadım. Böyle şey oldu. Ama arkadaşlar bilgisayarda bildiğiniz gibi ölünmüyor arkadaşlar. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Ölünüyor ama yine de ben arkadaşlar şeyi açtım. Neydi? Hani bir para ölümsüzlük, ölmek istemiyorsan şey parası var ya. Onu açtım arkadaşlar. Ve arkadaşlar açtığım için oynayabiliriz artık. İlk önce size göstereyim arkadaşlar. Buradan bunların şeyine tıklıyorsunuz. Şurada tıkladığım şey. Çıkarttım, tıklıyorum. Oraya tıklıyorsunuz. Sonra bir de Twitter'a tıklayın. Twitter'dan da gelebilir bir tane karakter. Yani deneyince geliyor arkadaşlar. Bu sesler gelebilir yani. Ses gelebilir. Şimdi kırmızı topumuzu alalım. Kırmızı top. Şimdi arkadaşlar bilgisayardan falan oynamıyorum. Doğrusunu söyleyeyim. Telefondan oynuyorum. Telefondan da para hilesini açtım ben arkadaşlar. Onun için de. Aa arkadaşlar. Uy Allah. Arkadaşlar ölümsüzlük hilesi açtım şu an. Görüyorsunuz. Arkadaşlar şu an boss'tayım. Boss'tayım arkadaşlar. Arkadaşlar. Ah. Arkadaşlar şu an bu olamaz yani. Ben bu boss'a, oha arkadaşlar ben bu boss'u yendim. Ama çok zordu arkadaşlar. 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 Arkadaşlar.
Arkadaşlar <gasps> az kala ölüyordum arkadaşlar. Ve vurduk arkadaşlar. Birinci bölümümüzü tamamlamış da olduk. Vıy. Ne arkadaşlar şöyle bakın. Bakın şöyle. Vıy. Bakın. Oraya gitmemiz lazım arkadaşlar. Ben bunu yapamam arkadaşlar ya. Arkadaşlar birincisini aldım. İkincisini de kaptım. Arkadaşlar hayır, ölmememiz lazım. Arkadaşlar şu an bakın. Bakın arkadaşlar şimdi. Çok iyi bir taktik yapacağım.
Aa, başka büyük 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 birisi aramamış.
Fıy, arkadaşlar.
Bak lan bu şey.
Kurtardım arkadaşlar. Kurtardım bunu da. Çok iyi yaptık ve kurtardık. Arkadaşlar şimdi diğer boss'umuza geçelim o zaman. Evet, diğer boss'umuza geçeceğiz. Şimdi diğer boss'umuz Ay Savaşı'ndaki boss. Bunu öldürmek biraz zor olacak arkadaşlar. Arkadaşlar baksanıza. Arkadaşlar biraz zor olacak ama yine de yapacağım.
Vurma da vurdun ama. İntikamını alacağım.
Allah!
Ben onun gibi değilim. Böyleyim.
Arkadaşlar sesleri duyuyorsun. Duyabilirsiniz çünkü o sesler abim oyun oynuyordu onun için. Arkadaşlar burası en kötü yer.
Beyaz ol. Beyaz güzel olmaz olur. Herkes beyaz saç olacak yani.
Arkadaşlar hayır, bu olamaz.
Siyah.
Hayır.
Valla benim Oğuz
Ha, şöyle şöyle şöyle. Arkadaşlar hayır, bu olamaz.
Adam da öldürmem.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Nereye gidersek bizi takip ediyor. Ha.
Oğlum adam büyüsün de adam olamıyorsun.
Ha. Ha. Arkadaşlar hayır, bu olamaz. Onun da iki canını bıraktım. Hayır arkadaşlar. Bu şeyin çok zor. Bu yenince giriyor.
Oğlum
Evet arkadaşlar. Son bir canı kalmıştı. Arkadaşlar şu an yenmenin bir yolunu buldum. Arkadaşlar şöyle bir taktik varmış.
bu dünyaya. Ölmedim hadi hadi.
Nasıl ya arkadaşlar? 3 kere kaçacağız tamam mı arkadaşlar? Bu 1, bu 2, bu 3.
Aa.
Gördünüz mü? Vurduk.
Ulan ben sana böyle
Bu 1, bu 2, bu 3. Hop, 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 hop. Hop.
Biliyorum bunu hadi.
Arkadaşlar bir canımı kaldı arkadaşlar. Hayır.
Kaldırdım sıçan kafana.
Arkadaşlar, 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 arkadaşlar.
Ulan oğlum nasıl?
Ve vurdum mu gitti arkadaşlar. Ve işte bu.
Öyle değil böyle oluyor.
Ve bütün aydaki herkes gidiyor. Ve bitti. İşte bu. Yuvarlığa döndü. Ay. Çok güzel bir şey yaptık arkadaşlar. Bu arada benim yüzümü gördünüz değil mi orada?
Ama döverim lan.
Şimdi arkadaşlar buna geçelim.
Vay ya öğrenmeyi, dövüşmeyi de öğrenmiş. Ama adam olmayı da öğrenmiş.
Uy.
Taktiklerimi benden gördünüz.
Kodum mu ölürsün?
Beni izleyen sendin değil mi lan?
Uy, Allah bela.
Ben biliyorum. Çok yaşlıyım. Bana ne lan?
Uy.
Ben de çok gencim.
Oha. Arkadaşlar çok iyi şu an.
Vay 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 boğuldum Zeynep.
Ha ben bunu biliyorum arkadaşlar. Şunu şurada duracağız.
Oğuz'un kolu vardı.
Şunun ikisi böyle oynayacak.
Ya Oğuz'u dövdüm bu adamın.
Sonra şurada. Lan.
Oğuz'un kolu var mı?
Arkadaşlar biliyordum ya. Şöyle şöyle duracağız sonra. Ben bu taktiği biliyorum arkadaşlar.
Ananı seni döveceğim şimdi. Eşşoğlu eşek seni Zeynep'den fırlarsın.
Sonra şurada duracağız. Sonra tamamen şurada duracağız.
Aha bak böyle. Bir de böyle koydum. Bir de böyle vurdum.
Sonra yine burada duracağız.
Sana da sana ne yapabilirim istersen. Allah belanı versin.
Gel lan hadi gel. Hadi gel bana gel. Hadi gel bana gel. Hadi gel bana gel. Beni sar baştan. Her gece kulüpte havalı bir gece.
Öl bence.
Gel lan gel.
Hadi Oğuz'u biraz daha döveceksin.
Hadi gel bana gel. Hadi gel bana gel.
He tamam.
Hadi gel bana gel. Beni sar baştan. Her gece kulüpte havalı bir saçtan. Allah. Ya vuramadık arkadaşlar ya.
Son vuruş geliyor arkadaşlar ama bu sefer. Son vuruş. Adu Keti çek. İşte bu. Yine onu öldürdük arkadaşlar. Yine bir boss daha öldürmeyi başardık. Ve bu da çok iyiydi. Aa, bunlar kurtuldu.
Çekilin buradan.
Bir dakika arkadaşlar.
Temizleyeceğim burayı. Çekil. Ya oğlum sen niye onları getirip getirip duruyorsun?
Bir dakika, bir sıkıntı çıktı. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sorun oldu. Şimdi geri geldik. Şunu oynadık ve şunu şimdi oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar. Şöyle bir vuralım koyalım. Sonra buradan bundan kaçalım arkadaşlar. Sonra şöyle. Bunun bir taktiği var biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Oh, şöyle şöyle yapıyorsunuz, tamam mı? Bu taktiği daha yapamayız. Listelerim buraya. Hey fırla fırla vur vur. Oğlum tra tra. Ra ra. Arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Ve boss iyice sinirlendi. Arkadaşlar sonuncu boss'umuza gelmemize çok yaklaştık arkadaşlar.
Ha dur.
Ok koyduk arkadaşlar. Şöyle Allah. <gasps> Arkadaşlar. Olamaz bu ya.
Baba senin kocuğun nerede ki ya?
Arkadaşlar hayır ya. Hayır ya. İlk candan başladı arkadaş. İlk candan başladı. Benim yüzümü gördünüz değil mi orada arkadaşlar? Bizim yüzüm çıkmıştı da. Wee. Wee. Wee.
Yakarım baba.
Wee. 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 Wee.
Şimdi çocuğa bakacaksınız, ben evi süpüreceğim. Enes kalk oradan Enes.
Şöyle. Bir dakika arkadaşlar.
Toplayacağım onu da.
Şöyle şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle.
Ya olur mu? Çocuklar fazla yaramazlık yapıyor. Onları mutfağa götür. Onlar mutfağın eşyaları.
Arkadaşlar. Şu an oha.
Bak oyuncakları şu köşede koy oğlum.
Testereden geçtim şu.
Dur. Sen sonra o bak oyuncakları
Oha.
Heh.
buraya dökeceğim.
Tamam. Hadi.
Oha.
Bir tane oyuncak kalmış zaten.
Arkadaşlar çüş.
Hadi oyuncakları oraya koyalım.
Ama yastık da oynasın.
Arkadaş hayır. Oh, sonunda arkadaşlar.
Baba seni en iyi ısıtacak olan şey işte. Elektrikli battaniye.
Son bir canı verdik arkadaşlar. Son iki can kaldı.
Onları koyma oğlum.
Arkadaşlar son iki canı kaldı. Hop, yine vurdum. Son bir canı kaldı arkadaşlar.
Baba yanıyor yanıyor.
Adu Cat. Arkadaşlar Adu Cat.
Yapıştı tipiye.
Adu Cat. Oha, tam kafadan. Headshot çektik arkadaşlar. Ve işte bu sonuncu boss'umuza geldik. Fabrikaları falan gösteriyor arkadaşlar. Arkadaşlar sonuncu boss'umuza geldik. Sonuncu haritadaki boss'tan ilk boss'a kadar. Bu arkadaşlar ne vurduk? Ha, şimdi arkadaşlar video çekeni oha. Video çekeni 12 dakika olmuş. 13 dakikaya yaklaşmışız. Onun için videoyu çok iyi bir şey yapıp geliyorum. Arkadaşlar bir şey yapıp geliyorum derken hiçbir şey yapmayacağım. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Şimdi şöyle arkadaşlar. Bu arada Red Ball'a yılbaşı şeyleri falan gelmemiş. Bir şey gelmemiş arkadaşlar. Yani bilmiyorlar galiba yılbaşı. Red Ball kurucusu bilmiyor galiba yılbaşı olduğunu. Onun için arkadaşlar fazla ses gelebilir. Ama olsun. Şöyle şöyle hop. Ve evet. Evet. Arkadaşlar siktir. Kaç can götürmüşüm ölmesi için. <gasps> Siktir. Arkadaşlar bu boss'u öldürmeyelim diyorum. Çünkü bayağı zaman geçmiş. Bu. Eğer videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve artık bay bay.